Hepinize merhabalar, kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bu videoda sizlere E-Football 2026 oyununu nasıl indireceğinizi ve kuracağınızı göstereceğim. Video tabii ki bilgisayar üzerinden nasıl indireceğinizle alakalı olacak. İnternet tarayıcısı üzerinden oyunu indirebilmemiz mümkün ancak çok uğraştırıcı bir yöntem. Bu yüzden Steam aracılığı ile indireceğiz. Eğer Steam uygulaması bilgisayarınızda yüklü değilse ilk olarak uygulamayı yükleyin ve hesabınızı açın. Daha sonra bu adımları takip edin. Oyun tamamen ücretsiz bir oyun ve Steam hesabı açmak da ücretli değil. Şimdi uygulamayı kurduktan ve hesabımıza giriş yaptıktan sonra ilk yapacağımız şey Steam mağaza kısmına gelmek. Bu kısımda arama yerine geliyoruz ve buraya E-Football yazıyoruz, ekranda da gördüğünüz gibi. Aramamıza tıkladığımızda bizi oyunun Steam sayfasına atıyor. Bu sayfada oyuna dair bilgileri bulabilirsiniz. Ayrıca bu kısımda aşağı indiğimizde bilgisayar için istenen minimum sistem gereksinimlerini görebilirsiniz. Ekranda da görebileceğiniz gibi oynaması ücretsiz yazısı yer alıyor. Bu yazının yanında oyunu oyna seçeneği var. Bu kısma tıklıyoruz ve gelen seçeneklere kabul et ve yükle gibi kısımlara tıklıyoruz. Oyunun yüklenmesi için gerekli olan uygulamaları yükledikten sonra oyunumuzun indirme işlemi başlayacak. Bu indirme işlemi internet hızınıza göre değişiklik gösterebilmektedir. Tamamlanmasını sabırlı bir şekilde beklemelisiniz. Steam güncellemesi vesaire de var ise bu ekranda yapacaktır ama nihayetinde oyun indirilmeye ve yüklenmeye başlayacaktır. Boş depolama alanı olarak da yaklaşık 45 GB boyut istiyor. Bilgisayarınızda bu boş alanın olduğundan emin olun. Bir süre bekledikten sonra indirme ve kurma işlemleri tamamlanıyor. Bu ekrana oyuna girebilmek için Steam kütüphane kısmına gelip oyun üzerinde veya yanında yer alan oyna seçeneğine bir kere tıklıyoruz ve oyunumuz açılıyor. Ya da masa üstünde bulunan oyunun kısa yoluna tıklayarak da aynı şekilde oyunu başlatabilir ve oynayabilirsiniz. Şimdi hep beraber oyuna girelim ve bir sıkıntı olmadığını beraber tescilleyelim. Ben de sizlerle beraber ilk defa bu oyunu açıyorum. Gördüğünüz gibi oyun sorunsuz bir şekilde açıldı. Ben video süresini uzatmamak adına oyun ilk açıldığındaki sözleşme kabullerini ve kadro güncellemeleri kısmını videodan kırptım. Sizler de bu sözleşmeleri kabul etmeli ve kadro güncellemelerini tamamlamalısınız. Bu videodan da bu kadardı. Umarım yardımcı olabilmişimdir. Bir sorunla karşılaşırsanız yorumlar kısmında belirtin, elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışacağım. Kanalıma destek olmak adına videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşünceye dek sağlıcakla kalın.